Bilmiyor doğru düzgün.
Evet. İşte yani hat açıldı.
Ama bunu şeye benzetiyorum.
Bizim tek şeyimiz burada Bandırma'ya gelecek olan konteynerların bundan sonraki nakliye problemi olacak.
Ne kadar kira?
Abi orası
500 TL.
Evet.
Evet, güzellerle beni. Evet.
Evet, organizasyon komitesi olarak sizin düşüncelerinizi alalım canlı olarak. Evet, nasıl bir proje, program yaptınız?
Öncelikle benden istendiği için böyle bir projede ben de görev aldığım için çok mutluyum zaten. Bandırma'da da Bandırma için ulaşımda çok büyük bir adım bu. Yeni başlayacak Ro-Ro seferi. Herkes eğlensin diye güzel böyle bir ortam sağladık. Tekrar hoş geldiniz.
Evet, kendi firmanızdan da bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Benim firmam Ocak ayından beri faaliyete başladı. Jü Organizasyon. Yemek, düğün, nişan, her türlü organizasyonda bu tür görevler yapıyoruz.
Evet, referans olarak.
Referans olarak ilk Bandırma Spor'umuz var. Bandırma Spor Gecemiz var. İkinci Tarım Bakanlığı'nın bir açılışı var, TİGEM. Daha sonra yaptığımız birçok düğünler var. Onlar web sayfamızda da var. Teşekkür ederim.
MSN'den öyle yazdılar.
Yok yok şey, çoluk çocuğu
Erkeklere göre daha çok şey var.
Yukarıda var ya bir yer, orası kapandı. Hani orada
Öyle bir şey deme. Bana dediler ki bir konteyner bile için geliyormuş gibi diye böyle demem şey yaptı. Hayır, ben öyle demedim, hani az konteyner çok konteyner ama hani az, ne kadar az tabii orası biraz göreceli. He tabii.
Bu MSC ile Max'i kullanıyor musunuz siz? Sinirlenmiş. Birisi konşimentoyu bir yere göndermiş. Birisi konşimentoyu karıştırmış. Sonra anne, sonra.
Fotoğraf mı alıyor, çekim mi yapıyor ya? Çekim yapıyor. Başka ne var? Meyve suyu, kola gibi bir şey. İsim olarak çıkarmış.
18 Mayıs 2010 tarihinde 36 yıllık imtiyaz hakkı söz ile özelleştirilen Çelebi Bandırma Limanı devir aldığımız bugünden yana bölge ithalat ve ihracatçılarının ekonomik olarak faydalanacağı konteyner operasyonlarının limanımızda yapılması için çalışmalarımızı başlattık. Bu çalışmaların başlangıç noktasında Çelebi Bandırma Limanı, CSAV konteyner hattı, konteyner gemi armatörümüz Nerkline ve pazarlama acentası Kınay KTL ile ortak bir proje başlatarak konteyner operasyonlarının Çelebi Bandırma Limanı'ndan gerçekleşmesine ve böylelikle bölgeye ekonomik bir katkı sağlamasına geçtiğimiz ay itibariyle başlamış bulunuyoruz. Bu başlangıç noktasında müşterilerimizin konteynerle ilgili ithalat ve ihracatlarını daha ekonomik yapabilmeleri adına kapı teslim konteyner operasyonlarının sürmesi için 50 adet tırımızla da ilgili yatırımımızı tamamladık ve konteyner operasyonlarının kapı teslim yapılması ile ilgili çalışmalarımız böylelikle nihayetine ermiş oldu. Bunun dışında konteyner operasyonlarının gelecek yıllarda artması ile ilgili gerek iş makinesi gerek inşaatla ilgili yatırımlarımızı 2014 yılının sonunda tamamlamayı düşünüyoruz. Planımız yasal çerçeveler nezdinde bu şekilde yürüyor. Bununla ilgili yasal izinlerin tamamlanmasının ardından beklediğimiz sürede 2011 yılının son çeyreğidir. Konteyner inşaat yatırım planımız başlayacak ve 2014 yılında tamamlanacak. 2014 yılında tamamlanmasıyla birlikte 350 bin TEU'luk, yani 350 bin adet konteynerin yıllık elleştirileceği bir kapasiteye ulaşmış olacağız. Bu kapasiteye ulaştığımızda bu kapasiteyi gerçekleştirmek üzere limanımızda arkanızda bulunan 4 ile 8 nolu rıhtım arasındaki ana molü kullanacağız. O ana mol limanın en derin konteyner operasyonlarının yapılabileceği en uygun alanı olduğu için seçildi. Alanın toplam büyüklüğü 86 bin metrekare. Burada limanın içerisinde aynı zamanda konteynerlerin iç dolumunu ve iç boşaltılmasını da yapıyoruz. Dolayısıyla Çelebi Bandırma Limanı'nın gelecekte 2014-2015 yıllarında bu hacimlere ulaşmasının aynı zamanda bölge ekonomisine, bölge ithalat ve ihracatçılarına da büyük faydaları bulunacak. Çünkü o zaman lojistik maliyetleri düşürerek onlar da daha rekabetçi fiyatlarla ihracatlarını veya ithalatlarını yapabilecekler.
Aynı zamanda Çelebi Bandırma Limanı'nın demiryolu bağlantılı olmasının da yine konteyner operasyonlarına önemli avantajları var. Bu avantajları da kullanmak bakımından Çelebi Bandırma Limanı aynı zamanda Bandırma'nın limanının yakınında da 150-200 dönümlük bir arazide de intermodal yard dediğimiz, yani konteynerin vagondan inip binmesi ve istiflenmesi ve aynı zamanda içinin dolup boşalması, konteynerin dışındaki yüklerin de elleştirebileceği demiryolu yakınında bir alanla da ilgili projemiz var. Bu proje aynı zamanda Balo'nun da, yani Batı Anadolu Lojistik Organizasyonu'nun da bir parçası. Sonuç olarak konteyner operasyonlarının demiryolu avantajının da kullanılarak önümüzdeki senelerde artarak devam etmesi amacıyla başladığımız projemizin ilk adımı olan konteyner operasyonunun başlangıcı ile ilgili burada toplanmış bulunuyoruz. Konteyner operasyonlarının bandırmalara ve bölgeye getireceği imkanların da ve ekonominin bugün vesilesiyle, bu ekonominin de bugün bize vesile olmasıyla, aynı zamanda işlerimizin ileride artmasıyla birlikte ümit ediyoruz ki 100 bininci konteynerimizi elleştirdiğimizde de tekrar bir araya geliriz inşallah. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Yani öyle bir yazı yazacaksanız
Anladım. Anladım efendim. Resim altı öyle.
isimleri söyleyeyim. Çelebi Bandırma Limanı CSAV konteyner hattı, CSAV Line. NERK armatörümüz, gemi sahibi, gemi işletmecisi, konteynerleri buraya taşıyan ve KTL yani Kınay Lojistik firmamız. Aynı zamanda pazarlama, konteyner pazarlama sürecinde onlar destek oluyorlar.
Şöyle edersiniz.
Zaten şeylerde var bu. Aldığınız flyer'lar var ya, orada bilgi notları. Onların altında yazıyor.
Tamam. Şöyle efendim, güneş. Çok severim. Zahmet oldu. Teşekkür ederiz. Sağ olun.